Merhabalar, bugünkü programımızda implant konusunu işlemek istiyorum. En çok merak edilen ve en çok yapılıp yapılmayacağı konusunda sorular aldığımız bir konu. Tabii ki diş implantları, özellikle belirtmek istiyorum bunu. Dişsiz bölgelere uygulanan titanyumdan yapılmış yapay kökler olarak biz bunu özetleyebiliriz. En çok sorulan sorular, herkese implant yapılır mı? Hangi bölgelere daha çok implant yapılır? İmplant yapılırken çok ağrı duyar mıyız? Bunları cevaplamaya çalışacağım. Kimlere implant yapılır? Aslına bakarsanız hemen hemen herkese implant yapılabilir. Sistemik bir rahatsızlığı, yani şeker ve yüksek tansiyon gibi bir sorunu yoksa, şekerden de kastım şu, düzensiz bir şeker. Yani regüle bir şeker hastalığında da hastayı kontrol altına alarak implant yapmak mümkün. İmplantlar özellikle kullanılan malzeme açısından vücudun diğer bölgelerinde de kullanıldığından dolayı reddetme ihtimali olan malzemeler değil, doku dostu. Diz kapağı protezlerinde, kalça eklemi protezlerinde titanyum implantlar kullanılıyor. Ağızda kullanımı sırasında da ufak bir cerrahi operasyon ihtiyacımız oluyor. Bundan evvelsinde mutlaka hastanın kemik boyutunu ve kalınlığını tetkik etmek çok çok önemli. Hastanın devamlı kullandığı ilaçları tetkik etmek çok önemli. Kurallarına uygun ve doğru yapılmış bir implantı hastalar ömür boyu kullanabilir. Tamamen dişsiz bir ağzı full implantla sabit bir dişli hale de getirebiliriz. Ya da iki implant kullanarak da hareketli protezlerine oynamayacak, hareket etmeyecek halde sabitleyebiliriz. Bunlar tamamen hastayla doktor arasındaki görüşme, hastanın bütçesi, kemik kalınlıkları açısından değerlendirilerek karar verilecek konular. Özellikle implant konusunda çok yeni bir teknikten bahsetmek istiyorum. İmplant yapılamayacak bölgeler, ince bölgeler nasıl daha iyi bir tedavi planlamasıyla implant yapılır hale getirilebilir? Günümüzde bilgisayar destekli programlarla hastaların ağzından bir tomografi alınarak bu tomografiler tetkik edilerek hastaya implant planlaması yapmak çok daha kolay. Daha önceden röntgen çekerek yapıyorduk. Film çekerek, röntgen çekerek yaptığımız tetkiklerde bir fotoğraf çekmek, bir fotoğrafa bakar gibi sadece ön ve arka yüzeyini inceleyebiliyorduk. Şimdi ise tomografi kullanarak yaptığımız tetkiklerde çok sınırda bölgeler, çok ince bölgeler dahi implant sınırları içine dahil edilebiliyor. Bu programın güzelliği tamamen Bilgisayar implantları kendisi yerleştiriyor sanal ortamda. Sanki ağzınıza implant yapılıyormuş gibi düşünülüyor. Navigasyonlu bir sistem. İmplantları yerleştiriyor bilgisayar ve size olup olmayacağı yerler konusunda da kırmızı noktalarınızı işaretliyor. Bunun üzerine tekrar implant yapılabilecek bölgelere cerrahi şablonlar hazırlanıyor. Bu şablonlar rehberliğinde implant yerleştirilirse çok ince bölgelere de, çok kemiğin fazla el vermediği, daha önce yapılmaz denilen bölgelere de implant yapabilmek artık mümkün günümüzde. Ağrı çekiliyor mu? Hayır, hiç ağrı çekilmiyor. Çünkü implant yapılırken zaten fazla travma hiç istenmeyen bir şey. Son derece yavaş çalışan bir aletle giriliyor kemik içine. Çakmak, kazımak vesaire söz konusu bile değil. Hasta normalde diş dolgusu yaparken kullanılan aletlerdeki sesi bile duymaz. Çok sessiz çalışan bir aletle implant yerleştirilir ve bazen bir ağrı kesici almaya bile gerek yok. Hasta sadece 4-5 gün sonra günlük hayatına çok rahatlıkla devam edebilir. İmplantları bekleyelim mi beklemeyelim mi konusu çok gündemde. Bazen beklemeyelim, işte implant yaptıktan sonra hemen proteze geçelim deniyor. Protez aşaması tabii ki çok detaylı ve çok da hassas bir nokta. Çünkü implant genellikle implant uzmanı tarafından yapılıp sonra protez uzmanı tarafından protez yapılmaya kalkıldığında en büyük zorluğu biz burada yaşıyoruz. Çünkü dişin olmaması gereken yerlerde kemik var diye sadece implant yapılabiliyor ve bu da bizim ileride üst yapıyı yaparken çok ciddi sıkıntılar yaşamamıza, hastanın estetiğini sağlarken çok ciddi problemler yaşamamıza yol açıyor. Ben estetikle uğraşan bir diş hekimi olarak implantları da kendim yerleştirmeyi tercih ediyorum. Çünkü implant demek aslında bir kök. Yani üzerine bir protez yapamadıktan sonra implantın kemik içinde var olmasının hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla fonksiyona geçemeyen bir implant ölü bir implant demektir. Mutlaka hastanın dudak desteği, yanak desteği, ağızdaki çiğneme durumu tamamen hesaplanarak implantların yeri belirlenmeli. Hiç işe yaramayacak bir bölge ama kemik orada iyi diye de implant yapmanın hiçbir anlamı yok. Estetiği sağlarken özellikle hastanın yaşı, yüz şekli, dudak şekli, yaşam tarzı, bunların hepsi, cinsiyeti tabii ki, ten rengi bile çok ciddi olarak planlanmalı ve tasarım bunun üzerine gidilmeli. Biz öncelikle hastadan mutlaka genel bir yüz fotoğrafı ve sonra da bir gülüş fotoğrafı alarak büyük ekranlara yansıtıyoruz. Hastayla beraber bakmak lazım. Nerede sıkıntı var? Nereyi düzeltmemiz lazım? Çoğunlukla bize danışanlar şu şekilde gelir. Bizde bir sıkıntı var ama gülüşümü sevmiyorum ama ne olduğunu bilemiyorum gibi. Fotoğraf üzerinde çalışmak her zaman daha doğru sonuç veriyor. Çünkü gözümüz her zaman doğrular, yanlışları düzeltmek üzerine gider ama bir vizörden baktığınız zaman her zaman çok daha net problemi teşhis edebilmek mümkün. Estetik diş hekimliğinde tasarım yapmadan önce var olan problemleri tespit etmek çok çok önemli.
Hastayla da kendinizin konuşması çok önemli. Çünkü sizin gördüğünüz bir problem hastayı hiç rahatsız etmiyor olabilir. Veya onun değiştirmek istediği noktayla sizinki örtüşmeyebilir. Çünkü sonuçta bu bir tamam evet sağlık için içinde mutlaka sağlıksız bir bölgeye zaten estetik yapılamaz. Ama kişisel beğeniler de çok ön plana çıkan bir durum. En çok sorulan soru işte estetik diş hekimliği yapıyorsunuz, dolgu yapıyor musunuz, kanal tedavisi yapıyor musunuz, diş çekiyor musunuz? Tabii ki de bunları yapmadan hiçbir zaman estetik diş hekimliği yapamazsınız. Çünkü estetik diş hekimliği her zaman pastanın en üstteki krema ve süs tabakasıdır. Altyapıyı düzeltmezseniz, düzgün bir hale getirmezseniz üstüne koyduğunuz hiçbir şeyin bir önemi yoktur. O yüzden en önce ağız sağlığı, ağız hijyeni çok çok önemli. Bunları mutlaka üzerinde durarak yönetmek ve yönlendirmek gerekiyor hastaları. Ve artık günümüzde eğer dişler ağızdaysa sadece çapraşıklık, sadece renk bozukluğu, sadece dişin kısa olması, uzun olması, diş etlerinin fazla gözüküyor olması gibi nedenlerle dişleri kesip kaplama yapmak artık tamamen tarihe karıştı. Eğer kendi dişiniz varsa dişlerinizi kestirmeden çok küçük dokunuşlarla estetik rekonstrüksiyonlar yapmak mümkün. Porselen yaprakçıklarla ama önceden dişlerin harmonisini ayarlayarak. Biz bunda şunu kullanıyoruz. Daha çok maket sistemi denen bir sistem kullanıyoruz. Yani hasta bize başvurduğu zaman neler yapabiliriz biz hastanın ağzında diye küçük maketler hazırlıyoruz. Ve o maketleri ağza yerleştiriyoruz ki hastanın dişlerine daha hiç dokunmadan hasta kendisini fotoğraflarda, aynada, hatta evine giderek bu maketlerle birkaç gün bile kalabilir. Bunları görebilir, yakınlarına gösterebilir, dudak hareketlerine bakabilir. Çünkü dişi yapıyoruz, sonrasında mimikler çok önemli. Yani gülerken hastanın dudağı yukarı doğru çıkıyorsa diş olduğundan büyük gözükecektir. Dolayısıyla öncelikle maket işlemini yaparak hastanın ağzında sanki dişleri yapmışsınız gibi plastik maketlerle ve bunları değiştirmek mümkün, uzatmak, kısaltmak, genişletmek mümkün. Neye benzeyeceğini hastayla paylaşıp onun görüşünü almak çok önemli. Yoksa oturtup bir ölçü alıp laboratuvara gönderip sonra da geleni taktığınız zaman burada hasta sürece katılmamış oluyor. Ama biz istiyoruz ki bizim hastamız da sürece katılsın ve o da görüşlerini bildirsin, beraber karar verelim. Sonrasında da yine hiç porselen safhasına geçmeden tamamen diş mumlarıyla hazırlanmış özel yapılacak dişlerin birebir kopyası. Ağızda yine takılıp yine bakılır. Nereye ne gelmesi lazım? Diş ağızda uzun mu duruyor, kısa mı duruyor? Yoksa efendim yanaklarımızı fazla mı şişirdik, dudaklarımız fazla mı öne geçti ya da geride mi kaldı? Bunları mutlaka mum maketlerle de kontrol ettikten sonra porselen safhasına geçmek lazım. O zaman işte işi şansa bırakmıyoruz. Gelen sonuçlarda sürpriz olmuyor. Tamamen hastanın beğenisine uygun. Tabii ki doktorun da Tamamen bilgi becerisi ve laboratuvarın hassasiyeti çok çok önemli. Bunlar bir sac ayağı. Bunlar olmadan hiçbir şekilde doğru bir ekip çalışması yapmamız mümkün değil. Ve sonuçta bu yaprakçıklar veya eğer kaplama yapılmışsa, daha önceden kaplamaları varsa o zaman da bu yaprakçıkların kullanıldığı porselen cinsini kullanarak, yine şeffaf, transparan porselenler kullanarak kendi dişlerinin ayırt edilemeyen, asla kendi dişlerinin ayırt edilemeyen doğallıkta porselen restorasyonlar yapmak mümkün şu anda. Bunlar dişlere normal klasik yöntemlerle yapıştırılmıyor. En çok sorulan soru bu. Bu laminaları ya da porselen yaprakçıkları yaptırdığımız zaman ısırabilecek miyim? Elma ısırabilecek miyim? Tabii ki ısırabileceksiniz. Böyle bir şey zaten kabul edilebilir bir durum değildir. Doğru yapılmayan yaprakçıklarda, laminalarda, doğru yapılmayan şeffaf porselenlerde düşme çok sık rastlanabilir. Bunlar çok duyulabilir. Ama şöyle düşünün, evinize yaptırdığınız bir fayans gibi, duvara yaptırdığınız fayanslarda düşme oluyor mu, olmuyor mu? Doğru bir işçilik, doğru bir malzeme, doğru bir altyapıyla hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama kötü yapılmış bir işçilikle yine sorun yaşarsınız, problem yaşarsınız ve sürekli düşüyor diye duyumlar alırsınız. Halbuki rahatlıkla elma ısırırsınız, rahatlıkla yemeğinizi yersiniz, hiçbir şekilde düşmez. Ömür boyu da kullanabileceğiniz protezlere kavuşmuş olursunuz.